Kadir Mevlam başbuğumu sakla sen. Kadir Mevlam başbuğumu sakla sen. Çilesini bu Arif'e yüklesen. Çilesini bu Arif'e yüklesen. Arif'in ömrünü ona eklesen. Arif'in ömrünü ona eklesen. Ölmez bu hareket, ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu hareket. Ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu dava, ölmez bu dava. Kim demiş ki dünya büyük bitmiyor? Dünya var ya, dünya var ya bu davaya yetmiyor. Vallahi üstünde güneş batmıyor. Ölmez bu hareket. Ölmez bu hareket. Ölmez bu hareket. E ben size kurban olmayayım da ne yapayım peki?